Ve başımızdakileri de o şuuru ihsan eylesin. O şuuru ihsan eylesin. Zira o şuurla şuurlanan insanlar olursa, derdi din olan, Allah'ın dini olan, <clears throat> Allah'ın diyaneti olan kişiler olursa o zaman Müslümanlar rahat eder. Yoksa etmeyiz arkadaşlar. Orada yemek, içmek lazım mı bize? Evet lazım. İki saatlik yola gidiyorsun pikniğe. Koymadığın eşya kalmıyor oraya, değil mi? İki saatlik pikniğe gidiyorsun. Orada oynayacaksın, zıplayacaksın. Koymadığın çayından tut, tozundan tut, şekerinden tut. O kadar da zahmetli, meşakkatli oluyor. Öyle mi? Öyle. Ya ahiret arkadaşlar. Orada olacak mı onlar? Evet olacak. O yüzden bu dünya bize kalmayacak. O yüzden şairin birisi güzel demiş. فَلَوْ كَانَتِ الدُّنْيَا تَدُومُ لِوَاحِدٍ, şayet şu dünya tedumu livahidin, bir kişi için devam edecek olsaydı, lekâne Resulullah fid-dünya muhallede, Allah Resulü dünyada ebedi olurdu. Ya Allah Resulü dünyada ebedi olurdu. O yüzden halbuki Resulullah Efendimiz için Allah-u Teala Habibim, sevgilim dediği bir zat. Onu bırakacak olsaydı, yani birisini bırakacak olsaydı onu bırakırdı. Dünya ona kalmamış, bize mi kalacak ya?
Ya.
Değil mi? O yüzden arkadaşlar ne yaptık, ne ettik, o bizde gidecek.
Hak Teala
Evet.
Hocam bu geri kalanı Hak Teala veriyor zaten.
Tabii.
Namazımızı kıldığımız zaman, ibadetimizi yaptığımız zaman
Hepsi Allah'ın elinde. Hepsi Allah'ın elinde. Yeter ki sen Allah'la arayı et. Allah'la arayı edersen güzel olacak. Çünkü o zaman ne dediler? Rabbena absarna, gör, işittik, gördük ya Rabbi ve semi'na işittik. Ferci'na, bizi geri döndür ki na'mel salihan, salih amel işleyelim. İnna mukinun, zira biz yakinen iman ettik. Efendi babamız derdi, o gün ahirette, kıyamette hiç kafir olmayacak derdi. Niye? Kafir inkar eden demek. Ne demek? Adam inkar etmeyecek ki. Çünkü her şeyi müşahede edecek, görecek. O manada yok yani. Yakinen inanacak o zaman. Ama o zaman iman fayda vermiyor. O yüzden Firavun karşıdan karşıya geçmek, Musa Aleyhisselam önünde deniz, arkasında Firavun. Kavmine dedi ki ey Musa dedi, orada köle möleydik ama dedi bir hayatımız vardı, sen bizi öldürmek mi istiyorsun dediler. Musa Aleyhisselam'ın üstüne yürüyecekler adeta. Allah bizimle beraberdir dedi. Allah ona vahyetti. Vur asanı dedi. Deniz yarıldı.
Firavun geldi. Musa Aleyhisselam karşıdan geçecek. Karşıya girdi. Kupkuru bir yol oldu. Karşıdan geçiyor. Firavun dedi ki bu işte bir iş var dedi. Durdu orada. Durdu orada. Cebrail Aleyhisselam insan kılığına girdi. At, hayat atı denen atın üzerinde. Musa Aleyhisselam'ın kavmine hadi hadi dedi. Çabuk çabuk acele edin dedi. Geçirdi onları. Firavun girmiyor içeriye. Dedi ki ya dedi bu nehir beni görünce dedi korkumdan heybetimden açıldı dedi. Ama pabuç bağlı giremiyor oraya. Baktı giremeyecek içeriye. Ee, Cebrail Aleyhisselam bir atın yanına, atıyla beraber o Firavun'un atının yanına geldi. Atı dişiydi Cebrail Aleyhisselam bindiği hayat atın. Firavun'un ordusunun atının hepsi erkekti. O nehre bir daldı. Cebrail Aleyhisselam atla beraber arkadan bütün atlar. Kimse dizgini geçiremiyor atlara. Hepsi geçti. Cebrail Aleyhisselam geçti. Allah perdeyi bir kaldırdı denizin arasından. Bir anda deniz kapandı. فَغَشِيَهُمْ مِنَ الْيَمِّ مَا غَشِيَهُمْ. Dalgalarda onu kaplayan şeyler kaplayıverdi dedi Allah. O zaman ne dedi Firavun? Âmentu bi Rabbi Musa ve Harun. Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettim dedi. Allah ne dedi? El âne. Şimdi mi dedi ya? Şimdi mi iman ettin dedi. Vakat asayte kablu ve kunte minel müfsidin. Bundan önce ne isyan etmiştin sen? Ne kadar fesat çıkarmıştın yeryüzünde. Nicelerini öldürdün. Çocukları öldürüyor, analarını sağ bırakıyor. Gözünün önünde çocuğunu öldürüyor, kundaktaki bebeği, anasını sağ bırakıyordu. Ya. O yüzden arkadaşlar, iş ahirete kalmasın. Ahirette insanın yiyeceği irin arkadaşlar. Ona cehennemdeki insanların akan kanları vesaireleri gelecek. Belki sıkılıyorsunuz, darlanıyorsunuz bunları konuşuyorum diye ama arkadaşlar bunları birilerinin söylemesi lazım. İsterseniz cennete bile gireriz. Ebedi cennet deriz, etrafınızda huriler dolaşır. Onlardan da bahsederiz. Ama bu hakikati unutmayacağız arkadaşlar. Unutmayacağız. Bu bir hakikat, gerçek bu. O yüzden Allah Teala buyuruyor. Kemen huve halidun finnari. O cennete giren kimse, cennet nimetleri içerisinde olan kimse, kemen huve halidun finnari, cehenneme giren kimse gibi midir? Ve suqu ma'en hamimen. O sıcak bir su içirilir ona. Fekatta'a em'a'ehum. Onların bağırsaklarını paramparça eder diyor. Öyle günler var arkadaşlar.
Bunlar şaka değil. Aha biz ufacık bir ateşe dayanamıyoruz. Elimize dökülse perişan oluruz. iki üç gün onu sür, merhem sür, diş macunu sür, ne yapacağımızı yoğurt sür, şaşırıyoruz. Arkadaşlar onlara dayanılır mı? Allah bizim okuyacağımız ayet-i kerimede öyle buyuruyor. Elem tera, görmedin mi ey Habib? Bilmez misin ey Habibim? Bakın ra'a yara. Kaçıncı bab? Kaçıncı bab?
Üçüncü.
Üçüncü bab. Güzel, aferin. Kaçıncı bab? Üçüncü bab. Bunları öğreneceksiniz. Şimdi ben niyet ettim. İnşallah bir derneklerde hoca etmeye. Beş senelik bir derneklerde program çıkardık. Adam haftada üç gün gelmek suretiyle beş sene sonra hoca olacak. Tabii. Beş sene sonra haftada üç gün gelmek suretiyle hem de okkalı hoca olacak ha. Tabii. Okkalı hoca olacak.
Benim
Ee, ama böyle yoklama alırım. Gelmedim mi üç gün?
at çöpe.
Ha, çöpe mi atarım artık bilmiyorum. Lağım çukuruna mı atarım bilmem. Ona göre. Tabii. Bunları yapın arkadaşlar. Teşvik edin birbirinizi. Böyle bir grup oluşturup bir on kişi bunlar beş sene devam etsinler Allah'ın izniyle. O ders programını hazırlattım. Astıracağım oraya. Ona devam edin. beş sene sonra söz hoca olacaksınız. Biiznillah. Tabii. Hem de okkalı hoca. Biiznillah. O yüzden dertli olacağız arkadaşlar. Dertli. Derdimiz Allah'ın dini olacak. Başka derdi olanlar çok. Allah'ın dini olan yok. Bizim derdimiz bu olacak. Bizi farklı kılan bu olması lazım. Bakın her bir mahallede biz bir kız bir erkek medresesi açtık. Kurtulduk arkadaşlar. Bugün Efendimizin kelamını gördüm. Çok taaccüp ettim. İlk defa böyle bir kelamını gördüm. Her mahallede erkek kız medresesi açılmazsa biz aşağı oluruz. Haberiniz olsun. Her şeyi biliyorum diyor. Ne biliyor? Acaba her şeyi bilen bir kere alnını secdeye koymuş mu? Başka bir yerde buyuruyor ki, velev ki oradakiler gelmese bile diyor, biz açtık medresemizi. Bizim medresemiz neresi? Dernekler. Dernekler bizim medresemiz ha. Tabii. Biz açtık. Velev ki kimse gelmese bile diyor, olsun diyor Efendi Hazretlerimiz. Olsun.
Siz açarsanız siz vebalden kurtulursunuz. Yarın bir gün azaptan siz kurtulursunuz diyor. Ben hiç olayı böyle düşünmemiştim. Ben burada göbeğim çatlıyor. Bir buçuk iki senedir. Hatta geçenlerde dedim şahit misiniz diye. Değil mi? Buraya sizi davet ettim diye mesela. Gelen kaç kişi var? Yusuf Hoca burada mı? Beş kişi, yedi kişi yok zannedersem. Bilmiyorum. Kur'an öğrenmeye gelen. Yedi kişi bulamadım ben. Ben göremedim. Bak mesela şu anda burada Arapça grubu var. Gün içerisinde gelen yedi kişi yok Kur'an öğrenmeye. Hafta içinde gelen de ben görmedim. İki haftadır buradayım. Yedi kişi yok. Çok üzülüyordum. Lan bir buçuk iki senedir ben bu millete söylüyorum söylüyorum. Kimse gelmiyor diyorum. Lan hepsi alim oldu. Ben mi dedim cahil kaldım dedim ya kendi kendime. Emin olun böyle düşünüyordum. Bugün o lafı görünce yüreğime su serpti. Dedim ki la dedim. Ben yaptım yapacağımı. Söyledim söyleyeceğimi. Değil mi? Allah bunu istiyor bizden. Bunu anladım. Gelip gelmeyen önemli değil. Önemli olan bizim o yolda koşup koşmamamız. Bana soruyorlar bazen, gidiyorum. O bazen işte bir takım kimselerin yanına. Hocam sen gidiyorsun kahveye maviye. E gelen var mı diyor böyle bana. Alaylı alaylı. Gelen var mı? Sana ne gelen var mı yok mu? Benim derdim o mu? Benim derdim Allah'ımın dinini anlatmak. Sen yolda geçen birisine söyleyemiyorsun ya. Allah. Şimdi Allah bana nasip etmiş. Ben meyhanede söylüyorum, kahvehanede söylüyorum. Sen yolda geçen elin altındaki adamlara söyleyemiyorsun ya. Söylesem tanıyacaksın, söylemiyorum. Zor tutuyorum ağzımı. Ya. O yüzden sevgili arkadaşlar, biz yapmamız gereken vazifeyi yapalım. Takdir Allah'ındır arkadaşlar. O yüzden gavurlara heves etmeyeceğiz. Gavurlara heves edersek Allah muhafaza, Allah bizi onlarla haşreder arkadaşlar.
Allah göstermesin.
İster miyiz onlarla haşrolunmak?
Hayır hocam.
İstemiyoruz değil mi? Nereden çıkardın hocam? E öyle. Resulullah Efendimiz ne buyurdu? El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Arkadaşlar kimi seviyoruz? Niçin seviyoruz? Bunu sorgulamak zorundayız arkadaşlar. Allah için yalvarıyorum. Elinizi de öperim, ayağınızı da öperim. Zerre kadar da ağırlanmam. Emin olun bu dini yaşayalım arkadaşlar. Sadece ağzımızda kalmasın bu din. Bunu etrafımızdaki insanlara anlatalım. Namazı anlatalım. Niyazı anlatalım. Bir çocuk deyip geçmeyin. Bir çocuğu siz eğitirseniz, namazı, niyazı öğretirseniz o adam yarın bir gün gittiği zaman da millete şunu der. Siz boş şeylerle uğraşıyorsunuz ama Allah bana kainatının kitabını öğretiyor der. Tabii ya. Bacak kadar çocukları görüyorum. Bacak kadar. Adam çatır çatır Kur'an okuyor.
Geçen gün orada hafız, ufak bir hafızlık merasimi yaptığımız çocuk var ya, yazın hazırlıklı olun inşallah. Büyük böyle debdebeli bir şey yapacağız. Topçular, popçular geldiği zaman da böyle hani debdebeli yapıyorlar ya. He? Geçen gün birisine gittim, öyle dedim ona. İşte birisiydi yani. Dedim yani işte orada biliyorsunuz biz, Allah bizi de hayırlısıyla kurtarsın, para pul işleriyle de uğraşıyoruz ya. Dedim ya bir hoca maaşı dedim vesaire millete çok geliyor dedim ama popçuya topçuya buluyorsunuz dedim yani. Trilyonları akıtıyorsunuz. Biz burada iki lira hocaya işte sigortası migortası her şey dahil vereceğiz diye göbeğimiz çatlıyor. Ama siz dedim her şeye buluyorsunuz. Evet arkadaşlar. O yüzden önümüzdeki yaz nasip olursa İstanbul'daki heyeti de çağıracağım. İnşallah Efendi Hazretlerimizi de çağıracağım. Paşa Camisi'nde niyetim var. Orada güzel bir icazet merasimi yapacağız inşallah. Yapalım da insanlar Kur'an'a hevesdar olsun diye yapacağız. Artistlik olsun diye değil. Çünkü heves gitmiş arkadaşlar. Heves gitmiş. Aa bak, Allah bu Kur'an'ı gönderdi. Kaçımız okuma biliyoruz? Soruyorum. Şurada yüz kişi varsınız yaklaşık. Kaçınız okuma biliyorsunuz? Kaçımız biliyoruz? Ya da okuma bilenler ne kadar biliyoruz? Onu geçtik. Manasını kaçımız biliyoruz? O yüzden arkadaşlar Allah bu Kur'an'ı sadece asalım diye mi bize koydu? İnternet kafesinde öğrenilmiyor Ahmet abi bunlar. Ahmet abi baskı yapıyorum ben şimdi. Psikolojik baskı, mahalle baskısı. O internet kafesini kapattıracağım ona. Allah'ım bir an önce kapattırsın inşallah. Daha hayırlı işler nasip etsin inşallah. Bütün dünyayı seni var ya rezil ettik. Bak şimdi internetten herkese gidecek. Seni tanımayan kalmayacak. Bir daha da gelmezsin sen buralara ya. <laughs> Ahmet abi ben Allah için çok seviyorum. Nazım geçtiği için. Çünkü İvrizi bitti artık dediğimiz günde iki kişi vardı bunlar. Bir Ahmet abi, bir de Ziraatçı Hüseyin abi. Ahmet abi biri çağırıyor. Kimse yok. Tam on beş Temmuz bitmiş, ortalık karışık. Hocam bir daha başlayalım falan. İyi gittik. Gidiyoruz, kimse yok. Hüseyin amca bir daha oturup beraber. Yine sohbet ediyorduk. Ediyorduk değil mi? Ediyorduk. Biz buraya sohbet için geldik. Sohbetimizi edeceğiz arkadaş. Bir daha yine kimse yok. İki kişi. Bir daha iki kişi. Bir daha iki kişi. Ahmet abi dedi ki hocam gelme dedi ya. Artık utanıyorum dedi. Gelme dedi.
Ben de o gün niyet etmiştim lan dedim bunu iki kişi niye iki kişi? Toplanın dedim hepimiz. Dedim oraya dedim çıkartma yapıyoruz Ivrindi'ye. Bütün hocalar toplandık. Dedi ki gelmeyin dedi bugün. Biz o gün oraya geldik yedi sekiz kişi birden. Bunlar da var etti on kişi. Bir de ben on bir kişiyiz. Bunları kahvelere gönderdim. Arkadaş, arkadaşlar da tuttuklarına getirmişler. O gün oldu böyle on beş yirmi kişi falan, on beş on altı kişi oldu.
Evet, evet.
Ondan sonra öyle gitti o iş. Ondan sonra öyle gitti. Şimdi orada Allah razı olsun on on beş kişi varsa o zamandan kalmadır yani onlar. Allah bizi görsün arkadaşlar. Bizim derdimiz Allah biliyor. Vallahi billahi dinimiz başka bir şey yok. Yemin ediyorum buna gönül rahatlığıyla. O yüzden arkadaşlar derdimizi anlatacağız. Baş verin siz. Kimin ne dediğine bakmayın siz. Yüzünüz pür nur olsun. Kalbiniz dik olsun. O yüzden emr marufa da hevesli olun. Emr marufa da hevesli olun. Yarın gelin. Hoca arkadaşların hepsi gelsin. Nerede Üzeyir Hoca? Üzeyir Hoca yine yok piyasada.
Yukarı çıktı hocam. Saat kaçta hocam?
Yarın saat sekizde. Kim dedi onu? Değil mi? He. Yarın saat sekizde inşallah yatsı namazını kılıp başlayacağız. Tatbikatla kime nasıl davranılır? Anlatacağız arkadaşlar. Öğreneceğiz, bunu dertli olacağız. Allah buyuruyor. Ve mâ tukaddimu li enfusikum min hayrin tecidûhu indallâh. Hayırda neyi siz ahirete gönderirseniz tecidûhu indallah, onu Allah katında bulacaksınız. Bitti. Bu kadar. Birisine dedin ki arkadaş Allah var, Resulullah var, gel tövbe et, gitme bu harama ya. Gitme. Bu senin için işte bir amel salih. Allah buyuruyor, elem tara, görmedin mi ey Habibime? Ennallaha, Allah ya'lemu, bilir ma fis semavati ve ma fil ardı. Yerde de gökte de olanları bilir. Ne demek istiyor biliyor musunuz? Kullarım, kapıların arkasına geçip durmanız bir şey ifade etmez. Kapının arkasında ne filmler çeviriyorsun? Önemli değil. Geceleyin ne haltlar karıştırıyorsun? İki arkadaş falanca diyarlarda ne haltlar karıştırıyorsun? Ben biliyorum bunu. Yorganın altına girdiğin zaman da neler düşünüyorsun? Ben biliyorum bunları. Ya ben biliyorum. Ne demek bu biliyor musunuz? Yarın yüzüne vuracağım onları. Yarın benden utanacaksın. Yapma bunları demektir. Biliyor musunuz? Allah yerdeki gökleri biliyor ne demek? Kulum, yarın yüzüne vururum bunları. Yapma bunları. Bize anamızdan babamızdan acıyan, daha fazla acıyan Rabbimiz böyle buyuruyor. Yapmayın kullarım. مَا يَكُونُ مِنْ نَجْوَى ثَلَاسَةٍ, üç kişi fısıldaştığı zaman da illa huve rabi'uhum, dördüncüsü Allah'tır.
Tabii. İslamiyet'i yıkmak için, Müslümanları yıkmak için toplanmışlar, kulis kuruyorlar. Nasıl bu Müslümanları bertaraf etsek? Nasıl yurtlarından kovsak? Filistin'i nasıl boşaltsak? Kudüs'ü nasıl boşaltsak? Şu Kur'an kursları nasıl elden çıkartsak? Tabii Şii birisi Hindistan'da Diyobend medreseleri vesaireler bir takım yerleri var. Pakistan'da da var. Adam dedi ki onlar kapatılsın dedi ya. Kapatılsın dedi. yirmi sekiz Şubat'ı gördük arkadaşlar. Kapatılmadık mı? He? Kapatılmadık mı? Ama kapatsalar da arkadaşlar biz dik duracağız. Tayyip abinin dediği gibi dikleşmeyeceğiz ama dik duracağız. Benim çocuğum okuyacak arkadaşım. Ben evet bu memlekete mühendisi de lazım, doktoru da lazım, avukatı da lazım, osu da lazım, busu da lazım. Ama her şeyden evvel dinini bilen adam lazım.
Yani.
Evet, benim çocuğum okuyacak. Açık konuşayım. Ben lise mezunuyum, düz lise. Bunu defaten söylüyorum ama söyleyeceğim. Benim zamanımda üç seneydi. Kredili sistem vardı. İlk kredili sistemin mağdurları biziz. İki buçuk senede bitirdim. Ben fen bölümü mezunuyum. Ben hiç ilahiyat, İmam Hatip görmedim. Hiç görmedim. Görmedim arkadaşlar. Biz Konya Selçuk'u bıraktık, bu işe başladık. Birileri okuyacak arkadaşlar. kırk bin tane şurada üniversite camiası var. Toplamıyla yüz bin tane. Ne olacak burada da elli altmış tane, yüz tane okul sayısı mı azalır? He? Okuldaki talebe sayısı mı azalır? Ne olacak? Okusa ne olur yani? Okusa ne olur? on beş Temmuz'da değil miydik? Sarıklarla, Kur'anlarla çıkan biz değil miydik? He?
Evet.
O gün olanlar kim mi? He?
Var hocam.
Var mıydınız? O gün biz meydana gittiğimiz zaman da meydan şaha kalkmadı mı? He? Bizim kara kaşımıza çok yakışıklıyız diye kalkmadı ha kimse. Adam şu sarığı görünce, şu cübbeyi görünce farklı şeyler hatırlandı. Madem ki senin farklı şeyler hatırlamana sebep oluyor, sen niye korkuyorsun ya? Niye o zaman sarılmıyorsun sen? Bak Firavun ne dedi? El ele. Şimdi mi dedi ya? Allah Firavun'a. Şimdi mi iman ettin dedi. Bakın arkadaşlar. Bu dava, bu yurt elimizden gittikten sonra Kur'an'a sarılmanın bir anlamı yok. Anlamı yok derken çok geç kaldık. Bu dava, bu yurt, bu memleket elimizden giderse Çok hacının hocanın peşinde koştururuz, Kur'an'ın peşinde koştururuz ama iş işten geçer. Bakın şu anlar çok kritik, nazik zamanlar arkadaşlar. O yüzden dik duracağız ne demek? Evet. Bütün dünyanın bizden istediği ne? Kur'an'dan yüz çevirmek. Biz Kur'an'a sarılacağız arkadaşlar. Bütün dünyanın istediği bizden ne? Allah'ın dini yaşanmasın. Yaşa- yaşayacağız arkadaşlar. Namaz kılarken, evet. Hocam farz mı? Değil arkadaş. Farz değil sarık takmak. Ama tak. Resulullah memnun olmayacak mı? Allah Resulü sevinmeyecek mi? Sevinecek mi? Soruyorum ben ona. Farz mı diyenlere. Ben diyorum ki taktığında onu bana farz mı diye soracağına ben sana şunu sorayım diyorum. Taktığın zaman da sarığını, namazını sarıkla kıldığın zaman da, sakalını bıraktığında Allah Resulü hoşlanır mı, hoşlanmaz mı? Bir kişi demiyor ki bana hoşlanmaz. Seviyorsun da bu sevginin alameti değil mi? Seni ufacık oğlun, çocuğun, torunun seni taklit ettiği zaman da hoşuna gitmiyor mu? He? Ufacık çocuk, babam böyle yürüyor, babam böyle yapıyor dese hoşlanıyor musun, hoşlanmıyor musun? Hoşlanıyorsun. Ya Allah Resulü bu benim gibi yapmaya çalışıyor diye hoşlanmaz mı? O yüzden arkadaşlar ciddi olacağız. Allah'ımızın dinine, der, bu derdimize ciddi olacağız. Allah'ım inşallah becerttirsin. Şunu da okuyup bitiriyorum. Ve la hamsetin illa huve sadisum. Beş kişi yoktur ki altıncısı Allah olmasın. Ve la edna min zalike ve la ekser. Bundan az da olsa, bundan çok da olsa illa huve ma'ahum eynema kanu. Nerede olursanız olun Allah onlarla beraberdir. Ya. Summa yunebbi'uhum, sonra onlara haber verecek. Bima amilu yevmel kıyame. Yaptıklarını kıyamet günü haber verecek. Kulum, çarşafı açacaklar senin önüne. Ya diyecekler ki sana ve külle insan elzemnâhu ta'irahu fi unukih. Bütün insanlar elzemnâhu ta'irahu, onun nasibini, dair kuş demek. Burada nasip manasında. O yüzden rüyada kuş gören nasiplenecek derler ya. O. Onun nasibini, amel defteridir kasıt burada. Onun biz dairahu fi unuqih, onun boğazına doladık. Boğazına astık onu. Ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitaben yelkahu menşura. Kıyamet günü ona bir kitap çıkartacağız. Ona yayılmış olduğu halde o kitap atılacak. Ona denilecek ki ikra kitabe. Al kitabını oku bakalım. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Bugün aleyke hasibe. Bugün sen işte kendi nefsine hesaba çekecek olan kimse olarak sen kendin yetersin.
Başka şahidi aramaya gerek yok arkadaşlar. Bakacaksın. مَا لِهَذَا الْكِتَابِ. Şu kitaba ne oluyor? لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً اِلَّا أَحْصَاهَا. Küçük büyük hiçbir şeye bırakmamış, hepsini yazmış. Geceliğin çepleştin, onlar yazılı. Sabah sabah namazına kalktın, onlar da yazılı. Küçük büyük ne yaptıysan yazılı. Nerede haram işleyeceksin? Nerede haram işleyeceksin arkadaş? Allah görüyor. Nerede haram işleyeceksin? İçinden geçeni de biliyor. Dışından geçeni zaten. O yüzden tövbe edeceğiz ve samimi olacağız arkadaşlar. Samimi olmanın alameti de, bugün birisi öyle mesaj atmış. Öyle dostlar edinin ki sizi sürükleyerek cennete götürsünler. Anladınız mı? Siz öyle dostlar edinin ki sizi tutup sürükleyerek cennete götürsünler. Bu önemli arkadaşlar. Biz öyle dost edinmeye çalışacağız. Allah'ım inşallah öyle kimseleri nasip eylesin bizlere. Cümlemizi kaymaktan, kaydırmaktan, caymaktan, caydırmaktan muhafaza eylesin. Yukarıda arkadaşlar bu umre için kağıtlar var. Onları alın. Benim sizden ricam. Evinize sağa sola götürün. Belki gelmek isteyenler olur. Ben niyet ettim otuz ya da kırk kişi gitmeye. Umre'ye inşallah. Şubat ayında, şey Mart ayının on birinde. İnşallah. Değil mi? Mart değil mi? Mart on bir. Evet. Tamam mı Ahmet abi? Ona göre iyi hazırla. O İsmail Ağa'nın dergilerini de alın, ikram edin. Alın böyle sağa sola verin. Kendiniz evde bir tane bulunsun, sağa sola da verin inşallah.
Kudüs var mı?
He?
Kudüs var mı?
Ne var mı?
Kudüs'e gitme var mı?
Kudüs yok. Kudüs yok. Peki. El Fatiha.